Arkadaşlar selamlar, saygılar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. 26 Şubat iddaa tahminleri ile alakalı sizlere bugün 3 tahmin vereceğim. 3'te güzel maçlar. Golü geçeceğine inandığım maçlar arkadaşlar. Tek maçımız Beşiktaş maçıdır. Türkiye Süper Lig'den saat 7'deki maç arkadaşlar Beşiktaş Denizlispor maçıdır. Diğer maçları sizler için yorumlayacağım. Değerlendirmek isteyenler oynayabilirler arkadaşlar. Beşiktaş maçını arkadaşlar ben Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum. Puan sınıfına baktığımız zaman hani bugün kazanarak 53 yapacaktır puanı. 1 ve 4.5 alt bence idealdir. 1.58 orandan çok güzel değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde ilk yarı bir golden fazla olmaz. 1.5 alt şeklinde değerlendirebilirsiniz. Çok güzel 1.50 oranı var. 1 ve 4.5 alt diyorum arkadaşlar bu maça. Diğer maçı da Almanya Bundesliga maçına yorumlayacağım. 8.30'daki maç. Bu maça 2.5 gol üstü alabilirsiniz. İsteyenler de karşı gol var şeklinde değerlendirebilirler. Neden derseniz son maçlar 4-3 bitmiş. Golü geçecektir. Kazanan bir ekip olursa Karsu geldiğini düşünüyorum. Formda 2.20 oran var. Yenilme kaybetmez 0-2 şans alabilirsiniz 1.30 orandan. O oran da çok güzel. Almak istemeyenler hani 2.5 gol üstüne hani arada 10 puan 10 oran var yani. Ben olsam 0-2 şans bence ideal. Karsu gel yani 7 galibiyet var. O şekilde de alabilirsiniz arkadaşlar. Deplasman 1.5 gol şeklinde alabilirsiniz. 1.75 oranı var. 2.5 gol üstü. Gollü geçeceğine inandığım bir maç. 2.5 gol üstü arkadaşlar. 10.30'daki maçımız Frankfurt kazanır arkadaşlar. 1.60 oranı var. Ev sahibinin atacağını zor arkadaşlar. Kendi evinde atmış ama yani Frankfurt'un bence kazandığını düşünüyorum. 1.60 oranı var. 2 ve 4.5 alt değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. 1.80 orandan çok güzel arkadaşlar. İlk yarı 1.5 alt şeklinde alabilirsiniz. Bir golden fazla olmaz arkadaşlar. Çünkü en fazla bir gol olmuş. Son 4 karşımıza bakın. Bir golden az olmuş yani. Bir golden fazla olmamış. İlk yarı 1.5 alt alabilirsiniz. 1.32 oran gayet güzel. Deplasman 1.5 gol üstü şeklinde alabilirsiniz. Ev sahibi oran bile açmamışlar. Yani sanki yani az gol olacak. Yani 0'dan 2 bitecek gibi. Onun için 2 ve 4.5 alt ideal. Diğer bir tercihte deplasman 1.5 gol üstü şeklinde alabilirsiniz. Şimdi tahminlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Hani kombinlerimiz. Benim kombinime göre ister oynayın, isterse kafanıza yatan tek tekini alıp oynayın. Bence Beşiktaş maçını 1.5 alt şeklinde 1.50 oranı gayet güzel. Onu tek başına oynayabilirsiniz. Alın oynayın. Werder Bremen Frankfurt maçına 1.5 gol altı 1.32 oran 1.98 yaklaşık 2 oran yaptı arkadaşlar. Bu şekilde alabilirsiniz. Diğer bir kombinimizde Beşiktaş Denizlispor 2.5 gol üstü. Darmstadt Karlsruhe 2.5 gol üstü. İkisine de bir şey çıkardım. 1.89. Bu da hemen hemen oranlar aynı arkadaşlar. Yok. Bunun oranı 1.90. Diğerinin oranı arkadaşlar 2'ye yakın. Yani çok güzel. Beşiktaş maçı sanki riskli gibi 2.5 gol üstü olmaz gibi ama bence olur arkadaşlar. Beşiktaş yense de yense de yani 3-0 yener ya da 2-1. Denizlispor da atabilir. Atma ihtimali de var arkadaşlar. Yani ön uçtaki oyuncular tehlikeli. Rodrigo falan onlar. Yani en azından karambole marambole bir gol bulurlar diye düşünüyorum.
Onun için ben 2.5 gol üstü 2.5 gol şeklinde aldım arkadaşlar. Değerlendirmek isteyenler bu şekilde alabilir. İsteyenler tek başına Karlsruhe maçını çekin arkadaşlar. Karlsruhe maçını alın. 2.5 gol üstü. Werder Bremen maçını arkadaşlar. Bremen Frankfurt galibiyeti alabilirsiniz. İsteyenler de 3.5 gol altı, yani buna çok güzel bir şekilde böyle yapıştırabilirsiniz. 3.5 gol altı alabilirsiniz. Karlsruhe'de arkadaşlar 2.5 gol üstü böyle bir kombi yapabilirsiniz. Karar tercihi sizin arkadaşlar. Kombi yapmak yani bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Maçlarımız bu şekilde arkadaşlar. Cuma itibariyle herkesin cuması mübarek olsun bu arada arkadaşlar. Yani fazla mevzuda oynamayın. Cuma günleri maçlar ters bitebiliyor. Onun için dediğim üzere değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Tek maçımız Beşiktaş maçıdır. İnşallah Beşiktaş'ımız kazanır. Fazla da gol olmaz. 2-0, 1-0 Beşiktaş kazanır. Gönül rahatlığıyla maçımız gelir. Herkese bol şanslar arkadaşlar. Tekrardan videoma ve saygısından izleyip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Başta like atın, sonra izleyin arkadaşlar. Abone olmayan kardeşlerimiz de kanalımıza abone olup bizleri takip edebilirler. Herkese bol şanslar.